Elektrikli tutkunları hepinize yeni bir videodan merhaba. Bugün Volkswagen'i konuşacağız. Volkswagen gerek kendi markası gerek grup markaları olsun yıllardır elektrikli ulaşımda devrimsel bir lider olacaklarını anons ediyorlar ama sadece manşetler değer kaplayıp basın bildirileri dağıtmaktan öteye gidemediler ve Tesla aldı başını gidiyor bildiğiniz gibi. Geçtiğimiz yıllarda dizel skandalıyla özellikle yurt dışında, Türkiye'de o kadar çok etkilenmeseler de yurt dışında sarsılan imajlarını toparlamak için artık elektrikli ulaşımda iyice gaza basmış durumdalar. Son zamanlarda haberlerde de Volkswagen Yönetim Kurulu Başkanı, Volkswagen grubunun Yönetim Kurulu Başkanı Herbert Diess'in Volkswagen'in geleceğin Nokia'sı olmaması için çağrıda bulunduğunu görmüşsünüzdür. Tesla'yı artık baz aldıklarını, Tesla'yı kerteriz aldıklarını, geride görmediklerini, ileride gördüklerini söyleyen açıklamaları var. En son Model Y'yi kendileri için ideal baz bir araba olarak aldıklarını söylemişlerdi. Daha önceden yine geçtiğimiz haftalarda Elon Musk Berlin Tesla fabrikasının ziyaretinde dönerken Wolfsburg'tu zannediyorum durup e, Volkswagen e, Grup Yönetim Kurulu Başkanı Herbert Diess'le görüşüp I D üçü ve I D dördü kullanmıştı. Bu gibi şeyler olmuştu ama artık Volkswagen I D üçü teslim etmeye başladı Avrupa'da ve I D dördü de yeni tanıttı. Onun da teslimleri yıl sonunda başlayacak. Bugün o yüzden size çok heyecan verici olan elektrikli devrimde bence yeni bir aşama olan I D üç ve I D dördü anlatacağım. I D üç ve I D dört ne Volkswagen markasının ne de Volkswagen grubunun ilk elektrikli arabası değil. Grup arabaları olarak daha önceden Porsche Taycan olsun, Audi e-tron olsun çeşitli elektrikli arabalarını çıkartmışlardı. Marka olarak da Türkiye'de satışa sunulmamış olsa da emisyon regülasyonlarının olduğu, yani markanın emisyonla ilgili sıkıştırıldığı yerlerde elektrikli bir e-Golf çıkartmışlardı. Bu ama mevcut içten yanmalı bir arabanın elektrikliye çevrilmiş ve zorunluluktan dolayı aslında piyasaya çıkartılmış bir hali olduğu için sayılmaz tam anlamıyla. O yüzden ilk olarak I D üç ile başlayalım. I D üç Volkswagen'in aslında isimsel olarak da bir oyun yaptığı üçüncü nesli, üçüncü I D, I D'si, kimliği. Volkswagen'in ilk kimliği ilk olarak çıkan Beetle'lar, Tospa'lar, bugün hala hepimizin çok iyi bildiği. İkincisi de hala bence çok iyi bir araba olan, hepinizin de malumu olan Golf. Üçüncüsü, yani artık yeni çağda Volkswagen'i ileri taşıyacak ve temsil edecek olan arabaysa Volkswagen I D üç, yani üçüncü nesil. Doğal olarak hem tasarıma baktığımızda hem ölçülere hem de hedef kitleye baktığınızda Golf'le kıyaslamadan edemiyorsunuz. İlk olarak tasarımla başlayalım. Bana görüntü olarak I D üç biraz Golf ve i üçün çocuğu olmuş ve bu ortaya çıkmış gibi gözüküyor. Ben şahsen tasarımını beğendim. Çok fazla ben elektrikliyim, ben farklıyım diye bağıran aksanları yok ama çok konvansiyonel tarafta elektriklinin avantajlarını görmeyen tarafta da değil. O yüzden orta bir noktada güzel bir yerde buluşmuş I D üç tasarım olarak. Yine elektriklinin verdiği avantajla Golf'ten daha yüksek, dış ölçüleri hemen hemen Golf'le aynı Ama içi, özellikle dingil mesafesi neredeyse Passat ve içinin de Passat kadar geniş olduğu biliniyor. Teslimleri yine pazarlarda, belirli Almanya, Hollanda gibi pazarlarda geçtiğimiz haftalarda başladı. İlk teslim alanlar YouTube'a ilk inceleme videolarını koymaya başladılar bile. Umarım Türkiye'de gelir bir an önce ve ben de elime bir tanesini geçirir ve sizler için çeker test yaparım. Çünkü ben de Volkswagen kalitesiyle yapılmış olma ihtimali olan bir tam elektrikli düşünülmüş bir otomobili iyi de fiyat avantajı varken, çünkü agresif bir fiyat politikasıyla girdi aslında bu I D işine Volkswagen, onu da konuşacağım. Heyecanla bekliyorum. Şimdi geçelim teknik özelliklerine. I D üç elektrikli arabalarda arkadan itişli araba yapmak daha kolay olduğu için arkadan itişli ve yüz elli kilowatt yani iki yüz bir beygirlik bir motoru var. Maksimum hızı maalesef hayal kırıklığı yapacak bir noktada sadece yüz altmış kilometre saatte ve sıfır yüzü yedi nokta üç saniye bu arkadan itişli motoruyla. Belki bu arkadan itişli olmasıyla daha eğlenceli bir sürüş makinesi haline gelebilir I D üç ama özellikleri şimdilik böyle. Aynı zamanda I D üçün First Edition modeli şu anda sadece satışta, yani ilk modeli. Bu modelde de elli sekiz kilowatt saat netlik bir batarya kapasitesi mevcut ve bu batarya ile dört yüz elli kilometre W L T P'nin test standartlarına göre gittiği düşünülüyor. Ama bu hem YouTube'dan ilk sahiplerinin izlediğim incelemelerine göre hem de kendim W L T P'yi gerçek hayata kıyaslama tecrübeme göre üç yüz ile dört yüz kilometre arası bir gerçek kullanım menzili I D üçten bu First Edition modelinden beklemek doğru olur. Aynı zamanda on bir kilowattlık bir arabanın iç şarj kapasitesi var ve yüz kilowatt D C ile şarj olabiliyor hızlı C C S şarj istasyonlarında. Ve yine ilk incelemelere göre bu yüz kilowattlık D C hızlı şarjı uzun bir süre sürdürebiliyor. En azından bir anda düşmüyor. yüzde ondan yüzde seksene bir şarj dolumunu otuz beş dakikada gerçekleştirebiliyor. Bu hem batarya kapasitesi hem de fiyat olarak biraz daha aşağıda olsa da kıyaslayabileceğimiz yeni Renault Zoe Z E elliden daha iyi bir durumda. Çünkü Z E elli aynı yüzde on yüzde seksen şarjı neredeyse bir saatte tamamlıyor. Çünkü pilindeki soğutma aktif soğutma, sıvı soğutma değil. Dolayısıyla daha hızlı bir şekilde şarj hızını kısıyor Zoe. Ayrıca o elli kilowatt destekliyor. I D üçün şu an olan First Edition modeli dışında bir tane daha küçük kırk küsür kilowatt saat bataryalı, bir tane de daha üst Pure Plus adında yetmiş yedi kilowatt saat bataryalı modelleri çıkacak. Onların da özelliklerini tek tek yazmayacağım. O yüzden işte tablosu burada. İçeriye bakacak olursak yine minimalist şık bir tasarım var ve diğer elektrikli arabalardan ilham alındığını görmemek birazcık güç. Ortada on inçlik bir dokunmatik ekran var, biraz sürücüye yönelik ve onun yukarıda olması benim şahsen hoşuma gitti. Çünkü yolda giderken aşağıya bakıp bir dokunmatik ekranla uğraşmak yukarıda olandan daha zor. Mesela Model S'te dikey olan ekrandan dolayı bazen aşağı bakmanız gerekebiliyor benim arabamda ama Model üçte daha ortada yukarıda bir ekran var. Bu daha kolay yapıyor işleri. Volkswagen I D üçte bunu kullanmış. Aynı zamanda vites seçiminde de B M W i üçten ilham alınmasını bırakın kopyaladı desek Çok güç olmaz, çok ters bir şey söylemiş olmayız. Vites seçimi de yine direksiyon orada aynı B M W i üçte olduğu gibi ileri geri seçenekleri. Direksiyonun arkasında direksiyona monte ve direksiyon yükseklikleriyle beraber oynayan bir hız göstergesi var. Model üçün aksine küçük bir hız göstergesi bu. Burada basit bir, e, görüntü var ama yine de bence hız göstergesi olması bir avantaj. Yine ilginç olan Volkswagen'in yaptığı arabada bile sadece iki tane aslında gerçek tuş olması. Bunlar da cam tuşları, bunları tek tuş olarak sayıyorum. Bir de dörtlü tuşları. Onun dışında tamamıyla bütün kontroller ya dokunmatik ekranlardan ya da dokunmatik kapasitif olan tuşlardan. Bu kapasitif tuşlar özellikle ses açma, klimanın derecesini yükseltme gibi şeylerde dokunmatik ekran haricinde kullanılabiliyor. Hatta direksiyondaki tuşlar bile bu kapasitif tuşlardan. Bu biraz eleştiri almış. Araba kullanırken kapasitif tuşun daha kolay olmadığı söyleniyor. Hala tuş tercih edenler var. Ben şahsen Tesla'nın tamamen tuşsuz tasarımını da beğeniyorum. Bunu da biraz kullanmam gerekecek ama kapasitif tuşlarda biraz gıcıklık yapanlar olabiliyordu. Bu da onlardansa rahatsızlık verebilir. İçeride malzemeler biraz plastiğimsi duruyor. Ben bir tane arabayı kendim görmedim henüz. Kendim görmeden bu konuda çok yorum yapmayacağım ama bu Volkswagen'in eleştiri aldığı noktalardan bir tanesi oldu. Çünkü Volkswagen bu arabaya çekiş aksamı, tahrik motoru, bataryası derken çok agresif bir fiyatla girdi. İyi özelliklerde bir arabayı daha uygun bir fiyata sundu rakiplerine göre. Belki zarar bile edecek. Çünkü pazar payı kapmak istiyor. Tamamen her şeyi yüksek hacimde üretime başlamış olan Tesla'ya bırakmak istemiyor. Bu yüzden bu agresif fiyat politikası var. Ama bu fiyat politikasını güderken en azından çok fazla zarar etmeyelim diyerek klasik bildiğimiz, alıştığımız Volkswagen iç kalitesinden vazgeçmiş olabilirler. İçeride aslında L E D aydınlatmalar, renk değiştirebilen L E D aydınlatmalar var. Teknolojik özelliklerde onun dışında I D ses asistanı diye tanımladıkları bir şey var. Bu I D ses asistanı sizin aslında Siri gibi arabayla konuşmanızı sağlıyor ve I D Light denen de ayrıca bir şey var. Bu I D Light arabanın orta göğsüyle ön camın birleştiği noktada bir ışık ve bu ışık aslında biraz içsel olarak sürücüye arabanın ne durumda olduğunu gösterecek. Çünkü arabanın çeşitli durumlarına göre ışık bir kere parlıyor, iki kere parlıyor, renk değiştiriyor ya da arabanın dışından da gözükebildiği için şarj esnasında araba şarjda hataya düştüyse kırmızıya dönebiliyor. Şarjın doluluğunu gösteriyor, ne kadar dolu ne kadar boş, o ışık ayarlanabiliyor. Yeniliksel, devrimsel bir yaklaşım olmuş. Ben beğendim açıkçası. Denemek de istiyorum bir an önce. Ama dediğim gibi malzemeler eleştirilen bir nokta olabilir. Geçelim paketlere. First Edition paketinde ilk olarak First yani en boş model var. First'ün üstüne bir üst model First Plus. Bu modelde on sekiz inç jant yerine on dokuz inç jant alıyorsunuz. Adaptive Cruise Control ve anahtarsız giriş de yine First Plus paketinin içerisinde. First Max yani en üst pakete geçtiğinizde de yirmi inç jantlar, panoramik bir sunroof, acil durum asistanı, ses sistemi premium, Augmented Reality yani uydurulmuş gerçekliği bir heads-up display ve aktif cruise kontrolün dışında da şerit takip yani bir nevi otopilot benzeri bir özellik.
First Max modelinde mevcut. I D üç ilk olarak iki bin on dokuzda tanıtılmış olmasına rağmen ilk teslimlere başlanması biraz gecikti. Birçok da araba üretmiş olmalarına rağmen ve ancak iki bin yirminin sonbaharında sayabileceğimiz Eylül ayında teslimlerine başlandı. Bunun sebebi aslında Volkswagen grubunun yazılımda yaşadığı sıkıntılardı. Bu hatta Tesla ile kıyaslandı, bayağı bir muhabbeti oldu internette takip ettiyseniz. Çünkü Volkswagen bu I D ailesinde yepyeni, uzaktan güncellenebilir ve farklı yaklaşımlı bir yazılımla piyasaya çıkmak istedi. Belki de hatta kendi işlerine göre çıktılar da çünkü bu konuda bir açıklama yapmadılar. Ama yazılım gelişmelerinin bu arabayı geciktirdiğini biliyoruz. Çünkü daha önceden fabrikanın içinden yüzlerce arabaya aynı anda bir, birkaç laptoptan güncelleme yapmak için bağlandığı falan görülmüştü. Yazılımda aynı Tesla'nın yaptığı gibi bir ekosistem yaratmaya çalışıyorlar. Uzaktan güncelleme, özellik indirebilme ya da ileride para karşılığı edinilebilecek, yazılımla edinilebilecek ek özellikler gibi şeyler istiyorlar dendi. Çünkü Tesla'nın esas çığır açtığı nokta arabaların elektrikli olması ya da hızlı şarj olması ya da verimli olması ya da çok üretilmesi değil, bu nokta aslında ve Volkswagen bunu yapmaya çalıştı. Ama bu özellik özellikle arabayı geciktirdi. Şu an içinde bu özelliklerden neler var bilmiyoruz ama belki uzaktan güncellenebilir hale getirmişlerdir ve ileride bu özellikleri de görmeye başlarız ama şimdilik böyle bir ekosistem en azından gördüğüm kadarıyla benim yok. Volkswagen I D üç, Volkswagen'in tüm dünyaya satacağı bir araba değil. Gerek Golf gibi ölçüleri olsun, gerek diğer özellikleri olsun. Sadece Avrupa için yapılmış bir araba. Sadece Avrupa piyasasında satışa sunulacak. Ve aslında bu Türkiye'de satılma ihtimalini kuvvetlendirse de maalesef resmi ağızdan gelen bilgiye göre I D üç Türkiye'ye resmi olarak iki bin yirmi ikinin Mayıs'ından önce gelmeyecek. Yani en az bir buçuk iki sene gibi bir daha süre var almak için. Ama diğer her elektrikli araba gibi özel ithalatla yine bu getirilebiliyor. Egaraj size bu konuda destek olabilir isterseniz. Ve benim kendi yaptığım Avrupa'daki fiyatları ithalat masraflarıyla Türkiye'ye getirme özelliğine göre şimdilik satışta olan First Edition modelini yaklaşık elli bir bin euro en bas paketten Türkiye anahtar teslim başlayıp altmış iki altmış beş bin euro bandına kadar en üst modellerini almak mümkün gibi gözüküyor. I D üçün First Edition dışında kırk beş kilowatt saat yanlış hatırlamıyorsam pilli daha ufak bir modeli piyasaya çıkacak. Bu da I D üç Pure olacak ama şu an bunun fiyatını bilmediğimiz için bunun Türkiye fiyatıyla ilgili bir spekülasyon yapmıyorum. Tahminime göre bu fiyatta yaklaşık kırk bin euro civarında olacaktır I D üç için. Şimdi geçelim I D dörde. I D dört daha geçtiğimiz hafta yeni tanıtıldı. Tesla'nın Battery Day'inden hemen sonra tanıtıldı hatta, zamanlaması manidar ve aslında daha teslimleri başlamamış olmasına rağmen daha fazla ses getirdi I D dört. Çünkü tüm dünyada satışa sunulacak. Şimdilik aynı I D üçün üretildiği Almanya'daki Zwickau fabrikasında üretilecek olsa da ve oradan tüm dünyaya aslında nakledilecek olsa da zaman içinde hem Çin'de hem Amerika'da birer Volkswagen fabrikasının daha elektrikli üretime dönebilir hale gelmesiyle beraber I D dördün teslimleri tüm dünyada her kıtanın kendi fabrikasından başlayacak. Ama ilk olarak iki bin yirminin sonunda Avrupa'ya, Avrupa fabrikasından, iki bin yirmi birin ilk çeyreğinde de Amerika Birleşik Devletleri'ne Avrupa fabrikasından sevk olacak şekilde İlk teslimleri başlayacak I D dördün. I D dört yine I D üç gibi M E B yani Modüler Electric Drivetrain platformunu Volkswagen'in bu kendi geliştirdiği modüler, e, pili büyütüp küçültülebilen, motoru değiştirilebilen ve farklı modellerin hızlıca seri piyasaya çıkmasını sağlayan M E B platformunda tasarlanmış bir araba. I D üç, I D dört ve geçenlerde tanıtılan Skoda Enyaq da yine Volkswagen grubunun bir markası olarak bu M E B platformunu kullanıyorlardı. I D dört aynı zamanda Türkiye'de I D üçten önce resmi satışa sunulacak. Ne zaman olduğu bilinmiyor ama resmi ağızdan I D üçten önce satışa sunulacağı bilgisi geldi. Şimdi aynı fabrikadan, Avrupa fabrikasından hem Amerika'ya hem Avrupa'ya bir yandan Volkswagen bu arabaları üretmeye çalışacak. Bence avantajlı fiyatından dolayı ciddi bir talep de toplayacak. En azından Türkiye için fiyatlar çok avantajlı noktada değil. Belki gerek kur olsun gerek başka sebepler olsun ama dünyadaki fiyatlara baktığınız zaman I D üçün pazardaki diğer elektrikli arabalara göre daha uygun fiyatlı olduğunu görebiliyoruz. Türkiye'ye de ne zaman gelecek bunu bilmiyorum ama umarım iki bin yirmi birin içerisinde I D dördün resmi olarak Türkiye'ye girdiğini görebiliriz. Neyse, uzatmadan geçelim tekrardan I D dördün detaylarını vermeye. I D dört bir crossover, biraz Tiguan'a benziyor. Tiguan'dan biraz daha küçük. Aynı zamanda dışının görünümü de I D üç kardeşine oldukça benziyor. İçeride de yine Volkswagen'in I D kokpit olarak tanımladığı I D üçe benzer bir kokpit tasarımı mevcut. Ortadaki ekran on inç, yine I D üçte olduğu gibi ama bazı opsiyonlarda, bazı paketlerde on iki inçlik opsiyonel daha büyük ekran olacağı da söyleniyor. Malzeme kalitesinde I D üçe kıyasen biraz daha premium, biraz daha, daha az plastik malzeme kullanıldığını görebildim ama tabii ki daha arabanın teslimleri başlamadı ve lansmanda gösterilen prototipler genelde en doluları oluyor. I D dörtte de yine I D Cockpit'in bir parçası olan I D ses sistemi ve I D Light kontrolleri mevcut. Bu I D Light fikri şahsen hoşuma gitti. Bunu bir an önce denemek istiyorum. Tabii ki Türkiye'de resmi satışa sunulacak olmasına rağmen Türkiye paketleri belli değil ama pek çok pazarda duyurulana göre altı bölgeli koltuk, elektrikli ayarlamalı koltuk, iki bölgeli klima, kablosuz telefon şarjı, ısıtmalı yan aynalar, ısıtmalı silecek spreyleri ve tavan askı raylarının standart gelmesi bekleniyor. Tabii Volkswagen kalitesinde bir araçtan bahsediyoruz. O yüzden ilgi çekmeden olamıyor. Yani Volkswagen dizel skandalıyla hepimizi aslında kendinden soğutmuş olsa da Tesla'ya kıyasen neleri daha iyi yaptığını, kapı sesi olsun, malzemelerin tokluğu ve malzemenin genel verdiği hissiyat olsun, neleri Volkswagen'in daha iyi yaptığını biliyoruz. O yüzden böyle bir crossover fikri beni heyecanlandırdı açıkçası. I D dört beş koltuklu ve beş yüz kırk üç litrelik bir bagaj hacmi var. Bu koltuklar gerek ortadan kayak deliği açacak şekilde yatabiliyor, gerek iki bir şeklinde altmış kırk deniyordu sanırım ona, o şekilde yatabiliyor. Koltukların tamamını yatırdığınız zaman bin beş yüz yetmiş beş litrelik bir saklama hacmine sahip olmuş oluyor tüm araba bagaj olarak. Önde maalesef bir bagaj yok. Öne bagaj koymayı tercih etmemişler. Bence kabloları derleyip toplamak için, bagajda da sadece günlük kullandığınız şeyleri tutmak için ön bagaj iyi. Ama ön bagajı elektriklinin verdiği avantajla kaputu kısa yaptıkları için I D üç ve dörde koymamışlar. Bu verdiğim bagaj ölçüleri de Volkswagen Tiguan'la aslında hemen hemen aynı. O yüzden Türkiye'de Skoda Enyaq'la beraber I D dört bence çok tutacak bir araba olacak.
Çünkü Türkiye'nin genel kullanım profiline ve alışkanlıklarına uygun gözüküyor araba. Teknik özelliklerde de yine aynı M B platformunu kullandığı için aslında I D üçün üst modelinde, Pure modelinde kullanılacak olan yetmiş yedi kilowatt saat pille piyasaya çıkacak I D dört ve W L T P test standartlarına göre beş yüz yirmi kilometre menzil vaadi var. Bu yine hemen bunu gerçek dünyaya çevirecek olursak üç yüz elli ile dört yüz otuz dört yüz kırk kilometre arası bir gerçek, yani çoğunluğun kullandığı menzil beklentisi bence doğru olur. Hani W L T P testinin beş yüz yirmi kilometresini tutturmak mümkün mü? Evet mümkün ama yetmiş ile hiç fren yapmadan çok dikkat ederek ideal havada giderseniz mümkün olacaktır. Gerçek menzil beklentim benim I D dörtten üç yüz elli ile dört yüz elli kilometre arası. yetmiş yedi kilowatt saatlik bu büyük pille piyasaya çıkışından daha sonra daha küçük elli iki kilowatt saatlik bir pille de daha uygun bir fiyatına satışa çıkması bekleniyor. Yine I D üç Pure'da olan, üst modelde olan yine M B platformunu aslında aynı platformu farklı kasalarla paylaştıkları için yüz yirmi beş kilowattlık bir D C C C S şarj opsiyonu var. Bu da yüzde on yüzde seksene yine otuz beş dakikada size bir hızlı şarj opsiyonu sunuyor. Şebeke şarjı için evden trifaz elektrikle ya da monofazla şarj etmeniz için ise arabanın kendi içindeki şarj donanımı, kendi içindeki çevirme kapasitesi on bir kilowatt. Performansta I D dört yine I D üç gibi hayal kırıklığı bence. Çünkü elektrikli otomobil dediğiniz çok ucuz maliyetlere size performans sunabilir bir noktada ve Volkswagen elektrikli işini ciddiye almış olmasına rağmen, ciddiye almaya başlamış olmasına rağmen içten yanmalı satışlarını tam anlamıyla kaybetmek istemiyor ve hala bizim gibi meraklı kitleye oynuyor ki maksimum hızı on altı bin devirde tek vitesli olduğu için bu araba yüz altmış kilometre saatte hız ve sıfır yüzünün sekiz buçuk saniye olduğu ve arkadan itişli yine iki yüz beygirlik yani yüz elli kilowattlık motoru var. İleride I D dördün dört çeker bir versiyonu da, yani önde bir motor arkada bir motor olan bir versiyonu da çıkacağı bekleniyor ve bunun üç yüz beygir olacağı biliniyor. Bu araba acaba I D dört R serisi olur mu göreceğiz. Volkswagen R serisini elektrikle devam ettirecek mi? Türkiye fiyatı tabii ki açıklanmadı ama A-, Amerika fiyatını ben biliyorum. Amerika'da yaklaşık kırk üç bin dolardan, yani rakibi sayılabilecek Model Y'den biraz daha ucuz, bir, bir iki bin dolar daha ucuz bir fiyattan satılacağını biliyoruz. I D dördün genel özellikleri genel haliyle böyle arkadaşlar. Benim şahsi görüşüm Volkswagen'in bu işe bu kadar ciddi giriyor olması sonunda heyecan verici. Çünkü çok eskilerden beri manşetlerde Volkswagen'in ileride elektrik lideri olacağı ama bunun ne zaman olacağını hiçbir zaman göremediğimiz durumlar vardı ve elektrikli arabaları hep basın bildirisi olmaktan ya da zorunlu pazarlarda olmaktan öteye gidemiyordu. Bu gelişme heyecan verici. Tesla'nın tahtını sallar mı? Sallayabilir açıkçası, çünkü elekt-, eğer Volkswagen mevcut fabrikalarını yeteri kadar hızlı elektrikli üretecek hale getirirse üretim adetlerinde Tesla'yı yakalayabilirler ki hedefleri de yanlış hatırlamıyorsam iki bin yirmi dörde kadar falan Tesla'yı yakalamaktı. Tesla bu sene yılda beş yüz bin adet üretebilir halde iki sene içerisinde de bir milyon adete çıkmayı bekliyorlar yılda üretim olarak, üretim kapasitesi olarak yeni fabrikalarıyla beraber.
Volkswagen grubu için bir milyon adet bile aslında az bir adet. Ama bakalım yakalayabilecekler mi? Yakalasalar bile bu performans rakamları aslında Tesla biz elektrikli tahrik sistemlerinde en iyiyiz derken ve en kötü yaptığı araba en yavaş arabasının sıfır yüzü beş buçuk saniye iken Volkswagen'in I D üç ve I D dörtte en üst modellerinde, daha dört çeker olan modelin özelliğini bilmediğimiz için söylüyorum, sıfır yüzleri yedi sekiz saniye bantlarında tutması, elektriklinin anlık torkunu sadece sıfır kırk arası hızlanmalarda sizinle paylaşması ve insanların alışık olmadıkları için aa evet çok iyi hızlanma varmış demesi bence bir dezavantaj. yüz altmış kilometre maksimum hızla özellikle bir Alman otomobili için bunu alan Almanlar sonuçta kendi yerli arabalarını alıp Alman otobanına çıkacaklar hız limiti olmayan, bu hız bence olmaması gerekiyordu. Hala yine bildiğimiz Legacy Auto denen dev oto yapımcılarının kendi diğer ma-, araçlarının satışlarını kırmamak için bunu yaptıkları ve yine yaptıkları bu çabanın Tesla'nın zorlamasıyla mecburiyetten olduğunu görüyoruz. Ama Volkswagen hiç hafife alınacak bir grup ya da marka değil. Çok fazla kaynakları var. Tesla'nın tahtını sallayabilirler. Günün sonunda ama yine de Tesla daha küçük bir pazar payına sahip olsa da daha büyük bir pazarın daha küçük pazar payına sahip olacak. Ve kazanan aslında Tesla rakibi olarak lanse edilen I D üç ve I D dördün Tesla'dan satış alması değil, aslında bu I D üç ve I D dördün yeni elektrikli tutkunlar kazandırarak elektrikli pazarı büyütmesi ve bunun çevremize inşallah yapacağı etkileri olacak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Abone olmayanlar lütfen abone olmayı unutmasınlar. Bir sonrakinde görüşürüz. Kendinize iyi bakın.